Joker iki, yani daha doğrusu en son çıkan Joker filmi, e, ikili delilik miydi bu? Evet evet, ikili çıldırma, ikili kudurma, ikili delilik, evet. Bu filmi izledim arkadaşlar. Diğerinin ardından iki bin on dokuz yapımı Joker'in üstüne. <clears throat> Enteresan bir şekilde sanki benim dediklerimi doğrulamak için bu filmi çekmişler gibi. Çünkü bu film çıktığında evet çok iyi bir Joker filmi olmuş, bravo falan demiştik. E, iki bin on dokuzdaki çıkan Joker filmiyle ilgili olarak. Ama Joker'in hayatı bu değildi sanki. Çünkü Joker bin tane şey anlatıyor. Ve önceki Joker filmlerinde adamın kimlik bilgisi yok, parmak izi yok. Nerenin insanı, nereden gelmiş oraya, o Gotham şehrine bilmem neye. Ee, kimdir, neyin, in midir, cin midir, e, kimdir, neyin nesidir filan bilinmeyen bir karakterdi. Ve kendi geçmişiyle ilgili bir sürü değişik değişik kafasına senaryolar uyduruyor idi. Ve işte iki bin on dokuzda çıkan o Joker filminde de yani bazı şeylerin hayal olduğu falan kendi kafasında uydurduğu, aslında e, e, akıl hastanesinde olduğu ve akıl hastanesinde kafasında uydurduğu hayaller olduğu yönünde bir film hani e, idi Joker iki bin on dokuz. Şimdi bu filmde bunu doğrularcasına bir e, şey yapmışlar, bir senaryo yapmışlar. İşte e, Arthur yani Joker e, aslında baya baya bu filmde öne çıkarmışlar. Hatta adam mahkeme çıkarıp mahkemedeki savunmasında Joker diye bir ikinci karakter geliştirmiş. Adam gençliğinde falan kötü olaylar yaşamış, şizofreni hastası gibi bir şey olmuş. İkinci bir kişilik geliştirmiş ve onun o, o yapıyor bilmem ne. Yani iki kişilikli hasta, rahatsız olarak şey yapıyor ve bazı şeyleri harbi harbi kafasından uydurduğunu bu filmde iyice gözümüze sokmuşlar. Yani o bir teori değil yani. Ee, mesela işte bu e, Stefani e, Germanotta, <laughs> Lady Gaga yani. Lady Gaga deyince bir itici geliyor kadına. Yani <laughs> e, sanki şey kadınmış gibi. Ne derler ona? E, atanmış kadın derler ya. Doğuştan kadın olanlara. Kendi seçen kadın olmayı kendi sonra da seçenlere de seçilmiş kadın. Seçmiş, kendi seçmiş. Şimdi bu e, Lady Gaga'ya sanki böyle seçilmiş kadın, kendi seç, seçimli kadın, kendi seçmiş kadın olmayı gibi bakılıyor ama Lady Gaga bu role tuhaf bir şekilde uymuş aslında, senaryodaki role. Hallen, Doktor Harleen Quinzel'e değil. Ee, işte Lady Gaga da öyle ya, yani dıştan bakınca evet bu Lady Gaga. Sonradan kadın olmayı seçmiş, seçilmiş, seçimli kadın falan. Ama aslında kız şey yani. Ee, Stefani, e, Julianna, e, işte Angelica, e, öyle uzun bir ismi var. Soyadı da şey, Germanotta'ydı galiba, evet. Yani kısaca aslında Stefani Germanotta diyebiliriz Lady Gaga'ya.
Tuhaf bir şekilde onu özel mi ayarlamışlar? Ne yapmışlar? Yani böyle bir çift kişilikli bir kadın gibi. Hani bu da e, doğuştan yani atanmış bir kadın aslında Stefani Germanotta ama e, müzik dünyasında, sanat dünyasında bu kadıncağızın görülüş açısı seçilmiş kadın. Bu sonradan kadın olmuş gibisinden bir bakış var buna, Lady Gaga'ya. Ben o yüzden Stefani diyeceğim çünkü bildiğin işte bir e, atanmış kadın yani. Atanmış. Hayata kadın olarak atanmış. Tuhaf bir şekilde senaryoya uygun olmuş ama Harleen Quinzel'e, Harleen neydi lan tam, onun da ismi tam değil ha. Yani o da iki çift isimli aslında. Ee, Joker'in aklında uydurduğu Harleen Quinzel, Harley Quinn. Adını Harley'e dönüştürmüş, soyadını da Quinn, yani prenses, kraliçe filan. Halbuki onun ismi de şeydi galiba. Harleen e, Francesca mıydı? Harleen Francesca Quinzel tam ismi. Bak Harley değil, Harleen. O bile yani aslında bir Joker bir karakter görüyor hapishanede ya da tutulduğu akıl hastanesinde ve onu düşlerinde, hayallerinde belki verdikleri yatıştırıcı ilaçların etkisiyle hayalinde başka bir karaktere dönüştürüyor ve kendi hayallerine meze ediyor. Onu aklında başka bir şey olarak uyduruyor ve daha sonra kendi uydurduğu şeye inanıyor. O şeyin gerçek olduğunu sanıyor. Yani burada bir kendisini tedavi etmeye çalışan doktorlardan biri olan Harleen, Harleen e, Francis Quinzel'i Harley Quinn diye hayal etmiş. Önceki yine Joker filmlerinde olsun, çizgi filmlerinde, animasyon filmlerinde vesaire hep Harley Quinn hep onun peşinde. Ve şey alfa erkek rolünde Joker. Ya git kadın ya, işimiz gücümüz var, bir de seninle mi uğraşacağım filan triplerinde. Hani <clears throat> dediğim gibi yani karakterleri de böyle çifteli çifteli. Çünkü Joker'in görüp tanıyıp e, hayal ettiği, kafasında bir senaryo uydurduğu karakterler var. Bir de karakterlerin gerçeği var. İşte mahkemede o kısa boyla e, palyançoluk yaptığı, ekmeğini palyançolukla çıkartmaya çalıştığı zamanlarından kalma bir arkadaşını çağırıyorlar. E, şey olarak e, ne derler hmm, işte şahit falan olarak. O da diyor ya Arthur sen bu değilsin, yapma gözünü seveyim, ne yapıyorsun falan diye. Hani sen Joker diye bir karakter değilsin falan diyor. Pek çok karakter böyle ya filmin konusu yani bu adam iki kişilikli karakter, iki yeni bir karakter geliştirmiş kendine. Bir akıl hastasıdır falan diye ve filmdeki hemen hemen bütün sahneler bir noktada abi aslında böyle bir şey yok, bu bunu kafadan uyduruyor gibisinden devam ediyor. Hatta <laughs> bir noktada mesela şey e, mahkemeye kendi kendine avukat ilan ediyor. İdamla suçlanan bir insanın onu yapmasına bence kimse hiçbir ülkede mahkemeler izin vermez. Çünkü o adamın hayatı söz konusu.
Hani siz bunu haksız yere astınız ya da uyuttunuz, neyse artık oradaki idam yöntemi. Hani bunun avukat bile adam gibi vermediğiniz suçlamasına maruz kalmamak için doğru düzgün bir avukat verilir ve düzgünce savunulur. Çünkü kişi üç ay beş aylık küçük bir ceza değil, idamla yargılanıyor. Yani kendini savunmayı vermezler bence. Devlet parasını öder, düzgün bir avukat atar ona yine de. Hatta ben bunu beğenmedim tripleri yapsa bile yeni avukat verirler. Orada e, Joker'in yani e, Arthur'un kafasında yarattığı Joker karakterinin aslında e, kafasında <laughs> yarattığını, o sahneleri kafasında yarattığını görüyoruz. Zaten çoğu zaman da hayal ediyor. Sonra işte mesela bir sahnede işte seni idam edeceklermiş, ne düşünüyorsun bu konuda falan diyorlar. Orada bildiğin şeye, müzikale dönüyor, adam şarkı söylüyor, etrafta dans ediyor falan. Sonra o hayalmiş. <coughs> e, pardon. Normal haline dönüyor olaylar. Hani hayal de az öncekini hayal etti falan gibi. Sen film bunu defalarca yüzümüze vuruyor. Ee, evet, e, Joker karakterinin aslında belki bu bize anlatılan bu filmdeki olayların hiçbiri bu adamın hayatı değil. Belki tutulduğu akıl hastanesindeki e, <laughs> arkadaşlarından birinin anlattığı geçmişi kafasına kendi yaşamış gibi kurguladı. Belki de Joker karakteri hani e, bu adamda bir sıkıntı var galiba, akıl hastası diye alıp içeri koyup tedaviye, belki de kendi demiştir ya bende bir sıkıntı var galiba, hayal mayal ediyorum gerçek olmamış olayları falan. Bana bir bakın diye hastaneye kendi isteğiyle gitmiştir. Belki de suçlu bile değil bu Joker. Aslında bize çektikleri filmlerde adamın kafasında ya izliyoruz o filmi. Adam bunların komplesini hayal ediyor olabilirdi. Önceki iki bin on dokuzda çıkan filmdeki olayları da yani çıkıp da bir başka film daha çekip ya aslında adam akıl hastanesinde yatan bir garibandı. Mesela bir Batman filmi falan çekip orada e, bu aslında bir akıl hastanesinde yatan bir garibanın tekiydi. Bu bunları hayal etti. Biz onun hayalini kurguladık falan da olabilir. Ee, ben şeye ilginç yani mesela bu filmi çok beğenmediler. Harley Quinn karakterini bir kenara koyuyorum. O konuya ben de bir katılacağım şimdilik. Ee, bu filmi beğenmediler ama yani size vaat edilen şey neydi? İlk film mükemmel, bu film ona saygısızlık olmuş falan gibisinden tripleri yapmış insanlar. İnternetteki eleştirileri falan ben gördüm. Abi ilk film neydi ki? Bu size ne vaat etti de bulamadınız? İlk film de zaten e, Joker'in yani Arthur karakterinin e, aslında gerçek Joker'in hastanede, akıl hastanesinde tutulan gerçek Joker'in düşünü size film olarak verdiler ya. Çünkü daha önce hiç mi izlemediniz Batman filmlerini, çizgi filmlerini vesaire? O hikayeyi bilmiyor musunuz? Joker bin tane geçmişi var, bin tane şeyi var. Joker'in ne, Joker ne ediyor belirsiz bir karakter aslında. Ha, önceki e, iki bin on dokuz filminde de incelemesinde de ben bunları söyledim. Çoğu şeyinde ölmüyor, bilmem ne olmuyor. Çünkü kendi düşü. Kendi düşünde kendi kendi kendine kötü son, mutsuz son hayal etmezsin kendi düşlerinde.
Evet, böyle bir film. Harley Quinzel'e, e, Doktor Harley Quinzel'e gelecek olursak. Abi evet, o taş gibi bir hatun oynamıştı daha önce onu. E, şey adını şu an unuttum ama şu Barbie filminde de oynayan hatun oynamıştı. Evet, biz Harley Quinzel <laughs> şeylerine, Harley Quinn ya da işte e, hayranlarına diyelim. E, o kadar iyi bir e, şey verince, bir de o anime, animasyon filmlerindeki eski şeylerini falan da tam cuk diye oturuyordu o kadın. Onu verdikten sonra e, şeyi Stefani Germanotta, bu şarkıcıyı bize Harley Quinzel diye getirmeniz biraz hani o karakterin ne derler reytingini, hype'ını düşürmüş biraz. Hani e, zaten şey ya abicim, hmm, Joker bunu aklında hayal ettiği için o kadar mükemmel bir kadındı o. Lady Gaga da iyidir okey de Harley Quinzel değil baba. Başka bir rol oynatsaydınız. Ha, kim size müzikal yapın iyi olur dedi. Hani ne gerek vardı böyle müzikal bir şeye çevirmeyin Joker ikiyi. Yani acaba Lady Gaga gitti de abi bir ikinci filmi çekin beni Harley Quinzel yapın mı dedi. Hani parayın hepsini, bütün masrafı Lady Gaga mı acaba karşıladı? Belki kadınsı yönleriyle öne çıkmak mı istiyor Lady Gaga böyle filmlerde oynayarak? Çünkü Hatun'a harbi harbi e, seç, kendi seçmiş kadın olmayı seçilmiş kadınmış muamelesi çekiyorlar ama aslında o Lady Gaga değil. O ona takılmış bir isim, lakap. Aslında kadıncağızın adı Stefani e, işte Joanna, Juliana mıydı? Joanna mı ne? Joanna Angelica Germanotta. Ve bu atanmış bir kadın. <laughs> Yani, yani <laughs> ne nasıl ya, Lady Gaga sponsorluğunda mıydı bu film, anlamadım. Hani yani ne gerek vardı Harley Quinzel'i değiştirmenize mesela. O hatun Margot e, Robbie. Margot o kadar mükemmel oynamıştı ki onu. Bizim aklımıza öyle kazındı. Yani hatun vücut diliyle, hal hareketleriyle falan da Harley Quinn'i tam böyle yansıtan bir karakterdi. Hani onu gördükten sonra bize e, şeyi vermeseydiniz be. Hani hmm, enteresan. Ama dediğim gibi tamam, Harley Quinzel eleştirilerine ben de katılıyorum. Çok daha mükemmel bir Harley Quinzel'i canlandıran muhteşem bir şey. Oyunculuğu da iyiydi o hatunun. Kendisi de o karaktere yakışmıştı. Onu bize verdikten sonra bu filmde Harley Quinzel diye bir cosplay'dan hallice bir performans. Ben Lady Gaga'nın oyunculuğunu da pek beğenmedim yani. Şeyin laf yok yani. E, Joaquin Phoenix'in oyunculuğuna laf yok, mükemmel ama Ee, şeyin Stefani'nin yani Lady Gaga'nın Harley Quinn'e çok da olamamış gibi. Özellikle makyajı tam suratına uyduramamış filandı yani. Evet, bunu bu eleştirilere katılırım ama filmin genel olarak ya bu çok kötü, ilk filme hakaretti falan diyenler, abi size ilk film ne vaat etti ki? Bir akıl hastasının hikayesiydi aslında o. Zaten zaten Joker'in doğuşu da böyle ya. Hani bir akıl hastasının doğuşu. Hani burada ne bekliyordunuz? Mesela şey gibi bir şey mi bekliyordunuz siz? Bunu seviyorsunuz. Siz Batman'dan daha çok seviyorsunuz. Batman şey çünkü. Zengin çocuğu züppe. E, o kadar para bende olsa ben de süper kahramana dönüşürüm falan filan. Hani suçluları zaten kolluk kuvvetleri yakalar. Sen git iki hayır işi yap. O şehirde o kadar evsiz galiba mazlum var. Hayır hasenat yapmıyor da anca pelerin yaptırmış. Kendine etrafta uçuyor, kaçıyor. Kendince oradan oraya zıplıyor filan. Hani iki tane suçluyu yakalayacağım diye dünyanın zararını veriyor şehire filan. Evet, Batman'i çok sevmiyor olabilirsiniz ama Joker'i size bu filmler kahramana mı çevirecekti? Aklayacak mıydı Joker karakterini? Şey gibi bir şey mi beklentiniz vardı? Mesela Freddy Krueger'ı da öyle yapmaya çalıştılar ya son filminde. Benim bildiğim Freddy Krueger sapık hayvanın manyağın teki filan. Bunu e, çocukların aileleri bir kenar bir köşede sıkıştırıyorlar linç edecekken. Bu bir yere, bir binaya sığınıyor. O binanın içine molotof kokteyli falan atıyorlar. Yakıyorlar bunu Freddy Krueger aileler. Öyle bir naletli bir geçmişi var. Ee, son filminde sanki Freddy Krueger aslında iyiymiş de. Yaşadığı kötü olaylar onu kötü olmaya gitmiş de bilmem ne de ya kardeşim. Yarattığınız kötü karakter çok tutunca, popüler olunca bunu niye iyi, iyi göstermeye çalışıyorlar? Hani bu, peki bu filmdeki beklenti neydi? Joker'in de öyle Freddy Krueger gibi biz bunu normalleştirelim, masumlaştıralım olacak da masumize mi edilecek sandınız? Hayır, bence gayet iyi işlemişler. Hatta belki her şey hayal değil de esas tamam bütün filmlerdeki her şey Joker'in sayıklamalarıydı. Kafasından uydurduğu şeylerdi. Esas gerçek hikayesi geçmişi budur Joker'in de diyebilirler. Film kötü değil. İyi. Bence filmdeki tek eleştirilecek şey senaryosu bilmem nesi değil arkadaşlar. Harley Quinn'i o Margot Robbie miydi? Ha, o hatunayı oynatmayacaktınız. Ya da o hatuna bu filmde de o hatunu oynatacaktınız bu rolü. Biz çünkü o Margot Robbie'nin oynadığı Harley Quinn'e e, hayran kalmıştık. Bence filmdeki tek e, kötü yön buydu. Film genel olarak bence iyiydi. İlk filmin iyi bir devam filmi olmuş. E, sizin beklentinize bağlı arkadaşlar. Ne bekliyordunuz? E, Joker masum bir karaktere mi dönüşecekti yani?